Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, nasılız bakalım? Dünler geçti değil mi? Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar dünlerle ilgili. Ama bugün ve yarınlar için niyetlerimizi güzel alırsak aklımızdaki kişiyle alakalı ne olsun istiyorsak arkadaşlar biliyorsunuz güzel niyet ve temiz niyetlerimizle onları hayatımıza çekebiliyoruz. Neydi? Dil tohumdur arkadaşlar. Hemen onu da kısacık bir hatırlatmış olalım. Evet, bugünkü açılımda aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor diye bakacağız arkadaşlar. Önemli. Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz ama gerçekten hayatında ne yaşıyor Nermin Hanım derseniz işte aklımdaki kişinin gündeminde ne var tam bu sizin için olacak. Tabii ki bugünkü kolektifin içerisindeyseniz. Önce bir gündemini okuyalım. Daha sonrasında da arkadaşlar aklımdaki kişiye şunu soralım arkadaşlar. Şu an seninle ilgili gerçek e, hisleri ne diye soralım. Gerçek hisleri bir anlat bakalım diyeceğiz arkadaşlar. Evet, hadi bakalım aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor diye bir soracağız arkadaşlar. Kırık kalp geldi. Hadi bakalım neyden bahsediyor aklınızdaki kişi? Enerji olarak şu an evet birinin kalbini çok kırdım. O bana diyor sundu aslında, bakın müthişsiniz. Kalbini bana sundu evet ama ben onun kalbini kırdım. Arada bir kıskançlık durumları oldu diyor. Evet, kıskandı beni. Dolayısıyla evet üçüncü kişilerden bahsediyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Bundan kaynaklı olarak da e, ona acı yaşattım. Üçüncü kişi durumları sanki bugünkü kolektifte çok fazla arkadaşlar. E, eğer bilmediğiniz bir durumsa arkadaşlarım, eğer üçüncü bir kişi yok diyorsanız, bundan kesin eminim diyorsanız e, olasılıklarda böyle bir durum aslında söz konusu. Kişi gündeminde bundan bahsetti. Şimdi e, kalbini kırdım diyordu değil mi? Bakın ne kadar güzel aslında anlatıyor. Bana kalbini sundu bakın ama ben onu kırdım. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Evet, kıskançlık. Durum bundan ibaret. Neden diyor? Çünkü ben komşu olasılıklara farklı şeylere baktım diyor. Bundan dolayı aramızdaki e, bağlılık biraz şu an için sorun yaratıyor diyor arkadaşlar kişi gündeminde. Merak ettim bu kadar kıskançlık enerjisi. Özellikle üçüncü kişilerle alakalı bir kıskançlık var. Onu söyleyebiliriz. Evet, kalp çakramda sıkıntı var benim diyor. Senin onun gibi çalışmıyor. Yani arkadaşlar vücudumuzda yedi tane çakra var. Bazı videolarda anlattım bunu. Yine de şöyle bir üstü kapalı söyleyeyim size. E, her biri, her biri e, çarktan gelir arkadaşlar. Çark etmek, dönmekten gelir. Herhangi bir tanesinde yedi çakranın bir problem olursa fazla ya da az çalışmasında hayatımızın geneliyle ilgili sorunlar yaşıyoruz. Örneğin nedir bunlar? Birinci çakra kök çakra. İkinci çakra arkadaşlar tensel çakramız. Üçüncüsü kendimize güven çakramız. Dördüncüsü kalp çakramız. Bakın görüyoruz değil mi? Beş boğaz çakrası ifade edemediklerimiz. Altı üçüncü göz daha sezgisel. Yedi neydi? Daha ilahiden arkadaşlar destek beklediğimiz. Böyle çocuklar doğduğu zaman böyle yukarıya doğru minikler bakarız ya bebekler. Yukarı ile ilahiyledir o iletişim. O da yedinci çakra. Aslında şu an için şundan bahsediyor. Evet, kalbini kırdım diyordu değil mi? Farkındayım diyordu. Evet, ben eğlendim aslında. Yani güzel vakitler geçirdim e, hayatımla ilgili. Fakat onu anlamakta zorlandım. Çünkü benim kalp çakramda problem var. Onun gibi çalışmıyor diyor sizin için. Dolayısıyla şu an, şu an e, şundan bahsediyor. E, benim hayatımda aslında takdire şayan bir enerji var. Benim dengemi sağlayan bir enerji var. Ben nereye, kiminle gidersem gideyim günün sonunda onun yanında gelirim diyor. Arkadaşlar dediğim gibi sanki çok fazla üçüncü kişi e, şu an durum var. Yani burada e, böyle bir durum söz konusu olsa da üçüncü kişilerde olmuş olsa e, tabii bundan dolayı e, kıskançlıklar oldu, kalbini kırdım ama günün sonunda yine işte ona giderim çünkü o benim dengemi sağlıyor diyor. Ve bu arada böyle durumlar yaşadığı zaman aslında kendisinin dengesiz zamanlarına denk gelen durumlarda bunu yaşattığını söylüyor. Gerçekten ilginç aklınızdaki kişinin bugünkü gündemi. Kıskançlıktan kaynaklanan durumlar var arkadaşlar. Evet. Size karşı direkt soralım değil mi arkadaşlar? Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz. Gerçekten hislerini biliyor musunuz? Yoksa soruyor musunuz? Beni seviyor musun? Beni özlüyor musun? Gerçekten hayatında ol istiyor musun? Diye sorular soruyorsanız arkadaşlar aklınızdaki kişiye demek ki size bir şekilde yetersiz geliyor olabilir. Ama biz burada gerçek hislerini okuyacağız. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Kolektif bir okuma, bireysel bir okuma değil. Eğer ilişkilerinizi hayatın merkezinde tutuyorsanız ki genelde öyle tutarız arkadaşlar. İlişkimiz iyiyse o zamanlarımız hep iyi geçer, işimiz iyi geçer, ailemizle bağlantımız iyi olur, güneşi görürüz ama sıkıntı varsa arkadaşlar Daha çok oraya yoğunlaştığımız için ne güneşin e, arkadaşlarım e, sıcaklığını hissedebiliriz ne de karın o güzelliğini hissedebiliriz. Yani ikili ilişkiler aslında her birimizin merkezinde. Ben aklımdaki kişiyle alakalı ne yapmak istiyorum veya onun bana olan gerçek durumunu öğrenmek istiyorum ve yol ve yön belirlemek istiyorum aslında derseniz bireysel danışmanlık almalısınız arkadaşlar. Bunu her videoda söylüyorum sizin iyiliğiniz için. Bireysel danışmanlık almak isterseniz Shorts videolarında ve YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var arkadaşlar. Oradan yazarak bilgi alabilirsiniz. Günlük arkadaşlar Shorts'lar da atmaya çalışıyorum. Dediğim gibi orada WhatsApp iletişim numaram var. E, bu durum tamamen sizle alakalı. Siz benim videolarımı seyrediyorsunuz. Nermin'le Tarot Işığı. Çok teşekkür ederim. Dostluğunuz, desteğiniz önemli. Ama buradaki bireysellik sizin yön belirlemeniz için hayatınızla ilgili. Bir kere alınan danışmanlıklarda, olasılıklarda neler var bunu görüyorsunuz. Bunu e, biliyorsunuz ya da neler yapmalıyım değil mi bu konuyla alakalı diye tabii ki kartların size önerisi oluyor. E, ondan sonra daha bir kararlı olursunuz aslında kişiyle alakalı dedim e, ve başlayacağız. Herkes bir odaklanabildi mi? Gerçekten ne hissediyor yani ben de merak ettim. Evet, ikili vakit dedi. Aslında arkadaşlar şundan bahsediyor. Biz iyiydik diyor. Yani iki güne, yirmi güne, işte yirmi hafta içi biz aslında iyiydik ama aramızda sıkıntılar oldu. Çünkü ben bugün demin de bahsettiği sizsiniz arkadaşlar. Aramızda keskin şeyler oldu. Çünkü kalp çakram demişti değil mi? Az çalışıyor arkadaşlar. Nedir? Size karşı olan duygu durumunda bir e, kendini farkında olamama durumu diyeyim, daha net anlayacaksınız. Evet, aramızda e, sıkıntılar oldu ve beşli vakitlerdir diyor. Bakın beşli vakitlerdir bu kıskançlıklar oldu. E, ve şu an için e, böyle bir kararsızlıklarım var. E, ne yapacağımı da bilmiyorum diyor. E, iki kişi arasında kaldım diyor olabilir arkadaşlar. Ya da iki durum arasında farklı kararlar, farklı seçimler olabilir. Burada kaldım. E, onun için miladi bir karar vermem gerekiyor. Hayatla ilgili farkındayım. Yani e, benim hayatıma biz olarak mı devam edeceğiz yoksa etmeyeceğiz mi? Bunun kararını henüz vermiş değil ama bunu vermek üzere arkadaşlar aklınızdaki kişi. Bunu söyleyebiliriz. Özellikle bu kıskançlık enerjilerinden üçüncü kişi enerjisi daha çok arkadaşlar e, hangi tarafa yönleneceğiyle alakalı şöyle bir kararsızım diyor aslında. Evet, burada sizi düşündüğünü söyledi. Bunu söyleyebiliriz. Kartların erili dişili yok arkadaşlar. Aslında size düşündüğünü. Bakın yedinci çakra. Haksızlık yaptığını şimdi daha iyi anladığını. Evet, ilahinin onu aslında bir anlamda uyardığını söyledi. Evet bakın ikinci kararsızlık, bir karar vermek üzere arkadaşlar aklınızdaki kişi.
Eğer üçlü ilişki ise o mu siz mi? Eğer üçüncü bir kişi kesinlikle yok Nermin Hanım diyorsanız, e, üçüncü durum kişi ilişkide kalmakla ilgili veya biz olmakla ilgili kararsız olabilir. E, ama bunu söyleyebiliriz. Şöyle alacağız burayı. Arkadaşlar evet seni düşündüğüm, düşünüyorum. Evet ilahi de beni bu anlamda zaten uyarıyor diyor ama hala kararsızım. E, çünkü burada üçüncü kişi dediğimiz kök kısmı da olabilir kişinin. Yani e, aileyle siz arasında kalmış olabilir arkadaşlar. E, burada bir karar vermem gerekiyor diyor. Ya da üçlü ilişki ise bu e, bir tarafa yönlenmem gerekiyor demişti. Burası önemli. Arkadaşlar aklınızdaki kişi tam olarak da şu an için e, bir karar vermeliyim diyor. Ama dengemi de seninle buluyorum. Evet yani denge e, sen sağlıyorsun. Bana aslında bir hayat da sunuyorsun. Ama hala ben kararsızım diyor arkadaşlar aklımızdaki kişi. İlginç değil mi? Her an bir karar verip yoluna bakabilir arkadaşlar aklınızdaki kişi. Bunu söyleyebiliriz. Evet, akışta kalmayı seçiyorum. Bu benim stratejim. Şu an için bir geçişte kadar geldim. Ee, sadece evet haksızlık yaptığımın farkındayım. Önce bunu bir arınmaya girmem lazım. Kendimi bir arındırmam lazım. Şu an için geride duruyorum. Bir karar vereceğim. E, ve bu kararım için aslında herkesten biraz geride duruyorum. Ama odak noktamı e, belirlemeye çalışıyorum. E, ya sen ya o olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da şöyle alabilir. Ya işim ya sen olarak alın arkadaşlar. Artık siz durumu biliyorsunuz. Ona göre alabilirsiniz. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, aklınızdaki kişi her an, her an, kesinlikle her an birlikte de olabileceğiniz ya da ayrılabileceğiniz e, durumları size açıklayabilir. E, ya gidiyorum ya kalıyorum tamamen gibi alabilirsiniz arkadaşlar. Ve diyor ki evet ben yalan söyledim, arkandan işler çevirdim diyor arkadaşlar. Müthiş kurnazlık bir kartı. Ve bunun aslında seni mağdur ettiğimi de farkındayım. Beşli vakitlerdir de sana sıkıntı yaşatıyorum. Sen ayağı yere sağlam bir enerjisin e, ve duygusalsın aslında. Duyguların bana karşı yüksek olduğunu biliyorum. Sadece bizle ilgili konularda beklentin biraz bana fazla geliyor. Şimdi burada arkadaşlar belki hiçbir şey beklemiyorsunuz. Sadece beni sevsin diyorsunuz. Küstüyseniz barışalım, bir şekilde hallederiz diyorsunuz. Ee, aslında size göre bir beklenti değil, değil mi? Değil de zaten ama ona göre bu durum bir beklentiye giriyor. Özellikle üçlü ilişki ise diyor, e, senin benden beklentilerin durumu bildiğin veya gördüğün ya da deneyimlediğin ölçüde farkındasın, bana fazla geliyor diyor. Onun söylediği bu arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim size.
Onu okuyoruz, onun bilinçaltını okuyoruz. O ne söylüyorsa ben de size elçiyim, onu anlatıyorum arkadaşlar. Yalan söylediğini kabul ediyor. En baştaki kart bize ne demişti? Kalbini kırdım değil mi? Çünkü arkandan iş çevirdim, yalan söyledim. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım bana hiç yalan söyle. Bugün kolektifin içerisindeyseniz bu kişi yalan söylemiş arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Özellikle de özellikle de e, duygusal olarak onu beslediğinizi söylüyor. E, burada size karşı bir olumsuz durumu yok ama bir karar e, verecek, bunu söyleyeyim size. Yani bu beklenti ya da ilişkide biz olmak. Örnek veriyorum. Diyorsunuz ki e, arkadaşlar şöyle güzelce anlatayım size de. Mesela şöyle, ya biz küstük bir barışalım ya, bir şey istemiyorum bir barışalım ya da bir kısma göre de arkadaşlar ilişkinin bir ismi olsun ya da artık bir biz olalım gibi gibi değil mi? Ama bu insana, bu aklınızdaki kişiye bu durum biraz e, fazla geliyor. Yani ilişkide biz demek kalmak veya bir kısma göre de sadece bir barışmak, burada bir beklenti yok ama ona göre beklenti. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Devam edelim bakalım ne söyleyecek. Evet, şifalanmak lazım. Benim şifaya ihtiyacım var. Ben diyor yalan söylerim diyor. Evet ve bu durumla alakalı da e, hayatımda evet fırtına da var. E, sana karşı da diyor çünkü yanlışlıklar yaptım. Bu durum beni de etkiliyor dolayısıyla. Şu an için biraz dinleniyorum. Kalbini kazanmak ister miyim? Bu konuyla alakalı bir zafer kazanmak ister miyim? Ee, olabilir. Ama bana elle tutulur, gözle görülür şeyler talep edersen bu ilişkide biz burada biraz sıkışıklık yaşarız diyor. Çünkü karar vermesi gereken aslında siz olmanız değil mi? Ee, siz ayrılacaksanız ben ayrıldım demek ya da ben artık bu ilişkiye beklentilerim karşılamıyor deyip de gidebilirsiniz. İki yön olarak söyleyeceğim size. Kolektif burada ikiye bölünüyor arkadaşlar. Bir kısım kolektifin bir azınlığında da aslında siz e, bir karar vermek üzeresiniz. Bu kişi benim hayatımda artık kalsın mı gitsin mi? Bu kadar e, işte yanlışların üzerine e, diye diyeyim ama bugün itibariyle arkadaşlar herkes bir dikkat etsin. Kişiden olumlu ya da olumsuz bir haber alacaksınız diyor kartlar. Ya tamam ya devam diye bir haber olacak arkadaşlarım. Ümit ederiz, niyet ederiz, devam diye olsun değil mi arkadaşlar? Ama onlar bireysel danışmanlıklarda net olarak söyleniyor diyelim. Peki. Arkadaşlarım şu an için bakalım şöyle bir Osho'dan da destek isteyelim mi? Osho ne diyecek bu konuyla alakalı bakalım.
Yolculuk bir gitmek isteyecek aslında ama sonra bir yavaşlayacak diyor bu konularla alakalı, erteleyecek. Biraz durumu erteleyebilir. Şu an için bunu düşünüyor ama kendimden e, ödün de vermem gerekiyor. Zihnim çok karışık. O nedenle arkadaşlar Osho da destekliyor, diyor ki erteliyor, bir karar verecek. Ya tamam ya devam ki arkadaşlar zihni karışık, kendinden de ödün vermek istemediği için bir kısım enerjilere göre tamam da diyebilir diyor arkadaşlar. Her ne yaşıyorsanız bu burada ya da buraya kadar da olabilir. Ama söylediğim gibi e, anlık enerjiler e, dediğim arkadaşlarım. Ya tamam ya devam. Bizim niyetimiz devam olması değil mi? Ya da zaten devamsa da gel gittiyse ilişkinin düzelmesi. Ama bir, bir kararı var arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Evet. Ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.